Herkese merhaba. Hiç durup kendinize sordunuz mu? Nasıl oldu da siz oldunuz? İşte bugünkü konumuz da tam olarak bu. Bizi biz yapan o görünmez ama bir o kadar da güçlü kuvvet, yani sosyalleşme. Bugün izleyeceğimiz yol bir nevi huni gibi olacak. En genel, en büyük sorudan başlayıp yavaş yavaş ayrıntılara ineceğiz, en sonunda da hayatımızın bütününe yeniden bakacağız. Kısaca nelerden bahsedeceğiz? Önce insan olmak nedir? O büyük tartışmaya bir göz atacağız. Sonra toplumun bu konudaki planını anlatan üç farklı teoriye bakacağız. Oradan da kişisel seviyeye inip benliğimizin nasıl doğduğunu göreceğiz. Bizi kimlerin şekillendirdiğini konuşup en sonunda da bunun aslında hiç bitmeyen bir dönüşüm olduğunu fark edeceğiz. O zaman başlayalım. İlk bölümümüz, insan olmak. Ve tabii ki bu konudaki o meşhur büyük tartışma.
Hadi en temel, en kişisel soruyla başlayalım. Siz nasıl siz oldunuz? Bir düşünün. Şu anki kişiliğiniz, alışkanlıklarınız, inançlarınız, olaylara verdiğiniz tepkiler, tüm bunların kökeninde ne var?
İşte sosyolojinin bu dev soruya verdiği cevap aslında tek bir kelime: sosyalleşme. Ama sakın aklınıza sadece çocukken olup biten bir şey gelmesin. Hayır, bu içinde yaşadığımız toplumun bir parçası olmayı öğrendiğimiz, hayat boyu devam eden aktif bir süreç. Bu da bizi doğrudan o meşhur, o bitmek bilmeyen tartışmaya getiriyor. Doğa mı, çevre mi? Yani bizi biz yapan şey, genlerimizle gelen biyolojik kodlarımız mı, yoksa içinde büyüdüğümüz, deneyimlediğimiz sosyal çevre mi? Sosyologlara sorarsanız cevapları oldukça net. İnsan davranışını şekillendirmede sosyal çevre, yani yetiştirilme biçimimiz, kalıtımdan kat be kat daha belirleyici. Bunun en acı ama en güçlü kanıtı da ne yazık ki çocukluk döneminde sosyal izolasyona maruz kalmanın yarattığı o yıkıcı etkiler. Peki tamam, sosyalleşmenin ne kadar önemli olduğunu anladık. Ama bu süreç tam olarak nasıl işliyor? Şimdi ikinci bölüme geçelim ve sosyologların bu sürece bakarken kullandığı farklı merceklere, yani üç farklı temel görüşe göz atalım.
Karşımızda üç büyük yaklaşım var. İlki işlevselciler. Onlara göre sosyalleşme toplumun tıkır tıkır işleyen bir makine gibi devam etmesini sağlar. Yani bize rollerimizi öğretir, böylece herkes ne yapacağını bilir ve düzen bozulmaz. Ama çatışmacı kuramcılar bir dakika diyor. Onlar daha eleştirel bir yerden bakıyor ve diyorlar ki bu süreç aslında var olan eşitsizlikleri bir sonraki nesle aktarmaktan başka bir işe yaramıyor. Örneğin zengin bir ailenin çocuğu gittiği okulda sadece dersleri değil, gelecekte işine yarayacak güçlü sosyal ağları da öğrenir. Böylece o eşitsizlik döngüsü devam eder. Son olarak sembolik etkileşimciler ise konuya sanki bir büyüteçle yaklaşıyor, bireye odaklanıyor. Onlara göre her şey bizim gündelik etkileşimlerimizde ve bu etkileşimlere yüklediğimiz anlamlarda gizli. Yani benlik dediğimiz şey bu sosyal ilişkiler ağı içinde inşa ediliyor.
Peki bu büyük teoriler, bu genel çerçeveler tamam da birey olarak bize ne oluyor? Yani toplumun o büyük planı bizim zihnimize nasıl sızıyor da ben dediğimiz şeyi yaratıyor? İşte üçüncü bölümümüz tam olarak bu sorunun peşinde. Ayna ve sahne, yani benliğin doğuşu. Ve bu konuda ilk durağımız Charles Horton Cooley. Onun benliğin gelişimini açıklamak için kullandığı çok güçlü bir metaforu var. Aynalı benlik. Evet, Cooley'nin bu sözü ilk okuyuşta biraz tekerleme gibi duruyor, değil mi? Ama aslında inanılmaz derin bir şey söylüyor. Diyor ki bizim kendimiz hakkındaki fikrimiz aslında başkalarının bizim hakkımızda ne düşündüğünü sandığımızın bir yansımasıdır. Sanki hepimiz etrafımızdaki insanların bize tuttuğu dev bir sosyal aynaya bakıyoruz ve ben dediğimiz şeyi o yansımaya göre inşa ediyoruz. Sıradaki isim George Herbert Mead. O ise benliği kendi içimizde sürekli devam eden bir diyalog, bir konuşma gibi düşünmüş.
Mead'e göre içimizde iki ben var. Biri ferdi ben, yani bizim o anlık, filtresiz, yaratıcı, hatta bazen biraz isyankar tarafımız. Diğeri ise toplumsal ben. O da toplumun kurallarını, beklentilerini öğrenmiş, nasıl davranmam gerekir diye düşünen, daha kontrollü yanımız. İşte kimliğimiz bu ikisinin arasındaki o bitmek bilmeyen sohbetten, bazen de pazarlıktan doğuyor.
Ve geldik bu bölümdeki son isme, Erving Goffman'a. Onun yaklaşımı ise bambaşka ve çok çarpıcı. Bütün dünya bir sahnedir, diyor. Goffman'a göre hepimiz hayat sahnesinde birer oyuncuyuz ve sürekli olarak izlenim yönetimi yapıyoruz. Yani ne yapıyoruz? Farklı ortamlarda, farklı seyircilere göre farklı roller oynuyoruz, farklı maskeler takıyoruz. Şöyle bir dürüstçe düşünün. Ailenizin yanındaki siz ile en yakın arkadaşlarınızın yanındaki siz tam olarak aynı kişi mi? Peki ya iş yerindeki siz?
Tamam, teoriler harika. Ayna dedik, sahne dedik. Peki bu işi pratikte kim yapıyor? Yani bu sosyalleşme görevini kimler, hangi kurumlar üstleniyor? İşte dördüncü bölümümüzün konusu da tam olarak bu. Bizi şekillendiren aracılar.
Listenin en başında tabii ki aile var. İlk öğretmenimiz, ilk dünyamız. Hatta araştırmalar ailelerin sosyal sınıfına göre çocuklarına farklı değerler aşıladığını bile gösteriyor. Sonra okul kapısından giriyoruz. Kurallarla, hiyerarşiyle, rekabetle tanıştığımız ilk resmi alan. Ve tabii ki akran grupları. Özellikle ergenlikte aileden bile daha etkili olabiliyorlar, değil mi? Yetişkinlikte iş yeri devreye giriyor ve günümüzde belki de en güçlülerinden biri kitle iletişim araçları. Ne düşüneceğimizden ne giyeceğimize kadar her şeyi şekillendiriyor. Bütün bunlara dini kurumları, spor kulüplerini de ekleyin, liste uzayıp gidiyor.
Peki, çocukluk bitti, ergenlik geçti, artık sosyalleşme süreci de bitti mi? Kesinlikle hayır. İşte geldik son bölüme, yaşam boyu dönüşüm. Yani bizim hiç bitmeyen hikayemiz.
Hayatımıza bir zaman çizelgesi gibi baktığımızda sosyalleşmenin aslında hiç durmadığını çok net görürüz. Çocukluktan ergenliğe, oradan günümüzün yetişkinliğe geçiş olarak adlandırılan o yeni ve biraz da sancılı evresine. Sonra yetişkinlik, yaşlılık. Her bir evrede yeni rolleri öğreniyoruz. Öğrenci olmaktan çıkıp çalışan oluyoruz, bekar olmaktan çıkıp eş oluyoruz, sonra ebeveyn, belki de bir gün emekli. Her yeni rol, yeni bir sosyalleşme süreci demek aslında.
Ve tüm bu anlattıklarımız bizi son ve belki de en önemli soruya getiriyor. Teorileri konuştuk, süreçleri anlattık, aracıları saydık. Peki ya siz? Tam şu anda, işte tam da bu saniye, beni dinlerken bile sizi kim ya da ne sosyalleştiriyor? Bu soru üzerine biraz düşünmeye ne dersiniz?